Selam arkadaşlar. Çok yapmacıksın ama. Selam. Durumumuz iyi değil. O yüzden hiç rol yapmaya gerek duymuyorum. Çünkü ben samimi bir YouTuber olduğumu düşündüm.
Kanka karşıya geçelim. Karşıya karşıya karşıya. Çok ıslandık. Oha arabaya bak.
Neyse.
Oha çok iyi.
Hatice Kübra Ayaz <laughs> isim verdim, verebilirim, bir şey olmaz. İzlenmiyoruz çünkü. Bunun önünde fotoğraf çekildi.
Kim?
Enes de <laughs> Enes de hayırlı olsun yazdı bu fotoğrafına. Enes Sekmen.
Niye abi?
Aa, Hatice Kübra Ayaz dedim artık dedim. Konuşamıyorum.
Kanka niye özürlü gibi
Ne gibi olacak? <laughs>
edip duruyorsun böyle?
Neyse, yağmur Samsun'da Samsun'da sel çıktı arkadaşlar.
Telefonum ıslanıyor.
Şu an tsunami olacakmış, haber geldi.
Ve İrem Terme'ye gidemiyor bu yüzden.
AFAD aynen anne haberin olsun, birazdan seni arayacağız.
<laughs> Afat ne lan? Afat.
Çok kötü. Yok, aradık seni aslında.
Aradık aslında, aradık.
Aradık aradık.
Aradık.
AFAD'dan mesaj geldi. Samsun'da tsunami çıkabilir diye.
Evet.
O yüzden her an tsunami çık. Bak insana koşuyorlar. İnsana koşuyorlar. Gerçekten koşuyorlar. Şu an burası kıyamet günü gibi. Anlatamam. Herkes sahildeki evlerini boşaltmış durumda.
Herkes...
Kafeler kapanmış. Her yer kapkaranlık arkadaşlar.
Ay sinirlerim.
Kanka burada değil. Burada değil. Evde ağlayacağız.
Ağlamayacağım.
Bunlar da ateist olanlar. Dükkanı kapatmayanlar diyorlar ki bize bir şey olmaz.
Bize bir şey olmaz.
<laughs> Ama tsunami bu.
Ay telefon düşecek elinden, tut şunu.
Alır götürür. <laughs>
Tut şunu, alır götürürsün.
Alır götürür yani. Hiç dinlemez. Nasıl kaykı kesin nasıl olmuş yorumlara yazarsanız seviniriz. Kaç dakika oldu? Bir dakika. Tamam, dört dakika olunca Aybüke'nin telefonu göndermiyor.
Kanka ters tutuyorsun telefonu.
<laughs> Neyse video ters olur. Bir şey olmaz, ne olacakmış? Biz editçi insanlarız.
Evet. Evet arkadaşlar, kanalımıza <laughs> kanalımıza
<laughs> Aybüke de özürlü oldu. Çünkü tsunami etkisi arkadaşlar, çok korkuyoruz şu an.
kanalımıza kanalımıza abone olmayı.
Dilimiz, dilimiz, elimiz, ayağımız tutuldu ya. Tsunami dediler. Tsunami, Samsun'da tsunami her yıl olur zaten, anladın mı kışın?
Evet hep.
Rüzgarı görüyor musunuz yani? Baksanıza, çok kötü. Etraf çok kötü şu an evi.
Kanka sen saçını niye o kadar ıslandın?
Çünkü tutmadığın için olabilir mi?
Ha, pardon.
Kendini ıslamazsın.
Özür dilerim kanka.
Şu an rezil oluyoruz bakın. Tam şu an rezil oluyoruz şu an. <laughs> Olmuşuz, haberimiz yokmuş falan. Neyse. Ee... <laughs> Ama biz hiç öyle insanlar değiliz. <laughs> Yani eve şu an yürüyemiyoruz. Yerler göstermeyeyim mideniz bulanır diye. Her yer çamur.
Çamur. Biz <laughs>
Ayakkabılarımızı çıkardık, çantamıza koyduk. <laughs> Gerçekten paçalar sıvadık.
paçaları sıvadık.
Şu an eve çok zor durumlarda, çok zor şartlarda gidiyoruz.
Evet.
Her yerimiz ıslak ama şemsiyemiz hala kafamızda. <laughs> Çünkü neden saçlarımız ıslanmasın?
Saçlarımız ıslanmasın. Hasta olmayalım diye.
Evet, hasta, aynen hasta olmamamız lazım.
Aslında İrem'in bir fikri vardı. Martı ile gitme fikri. Ama ben asla güvenmedim İrem'e. Nedenini söyle. Hadi.
Bir kere martıdan ayağım kaydı diye elim kaydı.
<laughs> Ayağımı kaydı.
<laughs> Arkadaşlar hiç böyle kesmemiş gibi.
Evet.
Arkadaşlık bu değil mi zaten? Ne olursa olsun koşulsuz şartsız her şekilde güvenip o martıya yine de binmek. Anladınız mı?
Yo.
<laughs> Anlaman gerekiyor.
Aa.
Neyse kanka, yolculuk var mı ya?
Ben bir kere, bir dakika, ben bir kere o gün o martıda senin arkanda olmadığım için o kadar mutluydum ki.
Benim arkamda olamazdın zaten çünkü arkama ben seni almazdım.
Saçmalama, senin arkana binecek. Öyle planlamıştık. Sen dedin ki bana benim arkamda git dedim. Boş ver dedim. Ben dedim ki yok kanka ben bineceğim dedim.
Bana o kadar güveniyormuş. Ay keşke düşmeseydim. Keşke Eylül düşseydim.
Hayır Eylül kankam düşmesin. Onun ilk bilişiyle.
Eylül düşmesin de yani belki onu ilk düşüşü diye Allah belki şey gösterecekti.
Kanka gayet. Kanka Eylül. Allah <laughs>
<laughs> Eylül o zaman işin yaştı kardeşim.
Burayı sansürleyelim.
Kusura bakma. Ayıp mı canım? Herkesin kendi tercihi. Ateist olabilirsin, deist olabilirsin, her şey olur. Bir kere Müslümanlık bakın.
Önce insan ol.
Evet, önce insan.
Önce insanlık.
Bir kere Müslümanlık zaten dinlere saygı duyan bir din olduğu için. Peygamber Efendimiz Hristiyanlarla aynı sofrada yemek uydurdum. Ama yemiştir.
Kanka, kanka tamam bilmediğin şey hakkında konuşma.
Yemiştir çünkü saygısı var, anladın mı? <laughs> Çarpılacağım ha. Kaza yaptım, ölmedim.
Gerçekten.
Martıdan düştüm, ölmedim. Aha sırf bu yüzden hala düşmeye devam ediyorum.
Kafamıza şimşek düşecek Allah'ım görüyorsun ben bir şey demiyorum. Oh. Hep o.
İşte arkadaşlık böyle bir şey değil arkadaşlar. Bundan bahsediyordum tam. Arkadaşlık bu değil.
Vallahi benim canım tatlıdır.
Değil. Biz burada mal mal sohbet ederken bizim sohbetimizi dinleyeceğinizi asla düşünmediğimiz için çok rahat konuşuyoruz. Hiçbir şeyde kısmayacağız çünkü zaten bir şey konuşmadık. Çünkü artık temkinliyiz.
Temkinliyiz.
Değiliz.
Sen temkinli değilsin, ben temkinliyim.
Olmayacağız da. <laughs> Sen de olma ya, ben samimi bir YouTuber'ım, anladın mı?
Kanka milletin arkasından demediğini bırakmıyorsun ya.
Geledili olan sensin, karıştırma istersen. <laughs> Ay kulağım göründü ya. Size bir... <laughs> Düşüyordum. Size bir sır vereceğim arkadaşlar. Ben aslında bir elfim.
Erdim.
Belli olmuyor olabilir.
Ben Winx tutuşunca el ele bulutlar Stella.
Kimsin Winx'te?
Çünkü Brandon çok yakışıklıydı.
Selam. Ben Flora'ydım nedense.
Niye?
Artık şeyim, Bloom. Çünkü saçlarım, <laughs> evet saçlarım artık bu renk.
Niye saçım bu renk diye? <laughs> Böyle de dönmezsin kardeşim ya. Yuh.
Öyle kanka. Bizler biz dönek insanlarız. <laughs> Asla bir yerde tutup kapat.
Tamam hadi kapat arkadaşlar. Görüşürüz.
Yo belki tekrar açarız. Niye görüşürüz diyorsun eve giderken falan.
Tabii canım şey. Kolombiya'da falan otururken açarız.
Ha, yok o, yok. Orada her, beni seni gördüm işte, gördüm gördüm sen buradasın diyorlar.
Aa, ama görüyorlar, ne yapalım.
O yüzden açamayız. Gerek yok. Hadi kapat.
Hadi. Hello. Ay hello değil.
<laughs> Kızım aşağı sek.
Goodbye. <laughs>
Anlamadım, ne demek bu? O kamerayı kapat lan falan. Ne diyorsun? Yiyeceğim seni.